Merhaba arkadaşlar. Bugün size muhteşem bir şey göndereceğim. Ama hayranlarım tabii ki. Adı günlük. Günlüktür, günlüktür. Şimdi sayfasını açtım. Önce şu Ali'nin yazdığı sayfayı çekeceğim. Bunlar benim öğretmenim verdi. Bunu evdeydi. Bunu öğretmenim verdi. Bu arkasından çıktı. Ben bilmem ne olduğunu bulun. Ama bunu doğum günüm. Bu da ödül aldım öğretmenden. Öyle bir şey. Şimdi yan sayfayı döndürüyorum. Burada satranç. Burada böyle Aliya, babam, annemle fotoğrafım var. Burada sıkı hatırlamıyorum istedim. Burada da en sevdiğim arkadaşım Emir var tabii ki. İşte. Öbür sayfadasa bunu da bitirmedim ama bitireceğim arkadaşlar. Sizin için bitireceğim. Videonun devamını istiyorsanız yorumlarınızı atın. Burada şarkım var. Gözlerim dolu dolu oluyor. Sen buradan çekip giderken. Öyle. Şarkı gibi bir şey. Bunu beraber tamamlamamızı istiyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Ay bay bay demiyorum. Sadece bir önceki sayfaya geçelim mi diyorum. Geçelim. Hadi bakalım boyayalım. Nasıl boyayalım? Yeşil mi? Tabii ki. Oo, kıyasım açık. Aa, kıyasım gitti. Ama açık yeşil. Gitmedi bence. Ben önce silmiş biraz. Ben sizin için tekrar yapacağım. Tamam. Koyu yeşilim olmasa da altın renk boyayacağım. Ben bir bakayım var mı diye arkadaşlar. Çünkü var da olabilir, yok da olabilir arkadaşlar. Çünkü iki tane olabilir de. Yok arkadaşlar. O yüzden altın rengim de gitti. Ama sizin için kahverengi boyamak istiyorum. Bakın. Böyle böyle. Şimdi en koyusu bu hatıra. Hatıralar takip ediyor beni ve hatıramla buluşacağım.
Ali benim hatranım. Esma Nur benim hatranım. Esma Nur'u takip ediyorum. Çok güzel videolar çekiyor Esma Nur. Ama mesela ondan daha güçlü. Da çok güzel video çıkıyor Esma. Ama Esma. Arkadaşlar ben boyuyorum. Siz rahat olabilirsiniz. Çünkü muhteşem olacak. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Dım dırım dırım dırı dırı dım. Dım dırım dırım dırı dırı dım dırı. Annem babamın ses geliyor doğru ama kesin yani. Kestim. Böyle bu kadar. Ay kalemim düştü. Ses oldu ama arkadaşlar. Sorun değil değil mi? Neden anne babam kızmıyor? O yüzden sorun değil. Ses yapmayın dedim de sorun olabilir. Bir de eve geldiğimde aynı uyuyacağım. Cırt oluyor o zaman. Ben cırt olurum. Hadi alırım. Bir saniye gidiyorum. Siz full yapın. Bu ağaçla konuşun ister. Bak burada çok güzel bir yüzü var. Bay bay. Ay arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar bekletemem ya. Geldim. Ben bir şey alıp geldim. Babamın resmini aldım. Geldim. Buraya yapıştıracağım böyle. Böyle. Siz istiyorsanız yorumlara atın, göndereyim. Hı? Açıyorum yapıştırıcı. Görüyorsunuz değil mi? Yapıştırıcıyı açıyorum. Kokusu geldiyse çok güzel kokuyor arkadaşlar. Kokusu geldi. Size kokusu geldi. Çok güzel kokuyor. Mis gibi. Geldiyse bundan alın. Bunun kokusu efsane de kusturabilir. O yüzden çok koklamıyorum. Kok kusturabilir diyor çünkü. Çok babam resmini yapıştırıyorum. Yapıştırma diyenler yapıştırmasın gününe. Ben şarkı yaptım. Bir de hayvanları yazdım. Hayvanların İngilizcesini Türkçesinden yaptım.
İngilizcesini Türkçeden yaptım. İngilizcesini Türkçeden. İngilizce Cat, cat İngilizce, tamam mı? Gorilla, gorilla, goril İngilizcesi, tamam mı? Arkadaşlar size örnek verdim. Burası benim akıllı saatim var. Size ne olabilir? Hani babanız çok güzel olabilir. Ben şimdi devam ediyorum. Anlaşıldıysa. Ee, öbür tarafa geçiyorum. Ama öncelikle ne yapıyorum? Tabii ki de bir şey yapıyorum. Bir saniye. Ee, yine bu dolapla konuşabilirsiniz. Buldum buldum. Pembe mi? Hmm. Hmm. Yeşil ayağı. Yapıştırmadım. Hiç böyle yapıştırmıyorum, çıkmıyor. Bu aldım. Bunun üstüne bir şey yazacağım arkadaşlar. Siz de dinleyin iyice öğrenin. Tamam mı? Ben yazmayı bilmiyorum ama babam yazıyor. Ama çok güzel yazıyor. Ama babam nereden? Babam yazıyor. Evet babam. Hmm. Hmm. Asıl kalemi götürecektik ya benim. Aa, burada kal. Neyse, ama şimdi götür. Tamam, o zaman yazdım. Biraz yapışkan oldu. Ellerimi özür dilerim arkadaşlar. Sizi unuttum galiba. Unutmadım ya, o zaman. Üzülmedim de unutmadım.
Bitti bununla işim galiba. Kağıt parçaları var. Bunları böyle topluyorum lazım olur diye falan. Bu lazım olacak galiba. Çünkü bu sayfayı bitirdim. Yan sayfada ne olacağını bilmiyorum ama yorumları istiyorum. Yan sayfada video çekeceğim. Bye. Bye bye diliyorum. Bye bye. Son geç sayfalar göstereyim mi? Göstermeyeyim mi? Göstereyim. Merak etmişsinizdir şimdi. Bakın. Sayfalar. Ali yazım benim. Ali yazıyor. Bak burada da benim yemeğim ve doğum günüm. Arkadaşlar öbür sayfa. Hani satranç göstermiştim ya. Satranç. Evet. Emir. Bu benim insan Emir'im. Emir yazıyor. Burada sıkı var. Hani babamın resmi Aliye burada. Babamın resmi Aliye var burada. Burada şarkı besteledim. Burada babamın resmi. Kırmızı bu böyle buraya koyuyorum, boyuyorduk. Hani öbür sayfalarda bay bay.